Yaz dostum, selam vermeye adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü beş metrelik bez için. Yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı. Yaz dostum, Acun söylerken bir, bir ders alır mı? Yaz dostum, su üstüne yazı yazsam kalır mı? Yaz dostum, altı üstü beş metrelik bez için. Yaz dostum, boşa koysan yazmaz sızı kalır. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, bir gün öder hesabı. Tahtaya bir de.
Defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı.
Bir daha mı? Zaten hepsini unuttum şarkının.
Evet, Arda Turan'a çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı.
Hayatımın, hayatımın en zor sınavlarından bir tanesini zaten yarısını unuttum.
Bir daha
O kadar çalışmama rağmen.
on numaraydı. Senin gelmen yeterli. Senin gelmen yeterli.
Ama hocam fena değildim değil mi?
Vay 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 vay.
Teşekkür ederim. Ama Hadise'nin geç dönmesini anlayamadım. Herhalde onu sonra tartışırız.
Evet, evet. Niye geç döndün acaba?
Hep hayatta geç kalıyorsun, dikkat et.
Vay.
Oo.
Vay vay.
Tam yerinde.
Evet, e, önce duygularını alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadın ve bizimle birliktesin.
Ben teşekkür ederim.
Yılbaşı gecesi. Kısaca e, nasıl bir duygu? Zor herhalde değil mi?
Bir defa çok zor bir şeymiş. Ya ben zaten tahmin ediyordum ama yani çok sıkıntılı bir durum. Duayı bile unuttum <laughs> çıkarken. Ama çok eğlenceliydi. Beni davet ettiği için Acun abiye teşekkür ederim. O davet etmeseydi zaten İspanya'daki o sese gidecektim. O yüzden bir sıkıntı yok benim için. Orada da arkadaşlarım var.
Hayır. Bugün bugün gündüz beraberdik.
Vay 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 vay.
Annesini aramış. Anne akşam o sese çıkıyorum diyor.
Oh ya. Ama tabii annemi...
Kadıncağız da anlamadı. Ne işin var orada diyor herhalde. O ses diyor. Açıklaması iki dakika sürdü zaten. Aklı almıyor çünkü Arda'nın o ses oldu.
Mesela annemde şöyle bir huy var mesela on sene geçti artık. Hala anneciğim işte akşam röportaja çıkacağım. Ben seni müsaitsen arayayım. Aa iyi oğlum o zaman teyzeni arayayım da seni izlesin. Hala izlemeye çalışıyor yani. <laughs> Öyle öyle. Hepsi, hepsi.
Annene, annene söylemek istediğin bir mesaj var mı?
Annemin sevdiklerimi çok klasik kutlayacağım. Annemin sevdiklerimin bütün herkesin yeni yılını kutluyorum. Sağlıklı, nice güzel seneler diliyorum.
Peki, e, yani çok teşekkür ederiz. İspanya'da da O Ses Türkiye seyrettiğini bilen biri olarak hemen değerlendirmelerini soruyorum.
Mecburiyetten.
E, jürimizi bu sene nasıl buluyorsun?
Bir defa yani yorum yapmam gerçekten çok yersiz olur. Çok sevdiğim ve çok saydığım sanatçılar var. Ali Desidero ile ömrüm geçiyor. Ebru Hanım'ı zaten saymıyorum. O yani başka bir şey. Gökhan abi arkadaşımız aileden.
Abi canımı, canımız canımız Arda efsane.
<laughs> aileden. Hadise de gerçekten bizim starımız.
Gökhan da, Gökhan da senin maçları Gökhan da senin maçları aralıksız seyrediyor ya.
Onu karşımda görmekten çok mutluyum.
Yani.
Zaten eğer biri dönmeseydi İspanya'ya falan ziyarete geldiklerinde soracaktım yani. <laughs> Herhalde restoran dahi bulamazlardı.
Yani e, açıkçası e, bir kere şöyle bir şey var. E, Türkiye'de böyle sizin gibi yani tam tam anlamıyla senin gibi yani e, hem edebi adabı hem de yapmış olduğu işiyle dünyada böyle bir yere gelmiş olman o kadar mutlu ediyor ki bizi. İyi ki, iyi ki varsın. Allah daim etsin, süper.
Çok teşekkür ederim. Mazhar abi bir şey söylemeyecek misiniz? Yani bir şey söyleseniz iyi olur diyorum.
Ya ben e, Arda'cığım e, senin Arda olduğunu bilmeden döndük. Sesine döndük bir kere.
Ama Mazhar abi vallahi ya.
O, Rahattık çok. O sesine döndük.
Bak abi ne buldun abi seste?
Nasıl sevindi?
Hayatım boyunca hiç bulamadığım kötülüğü bulmuş bende onu da.
Ses çok buğulu, güzel.
Ya.
Türkiye'ye yatkın bir sesi var. Fakat Arda'cığım biz sana sadece yani gurur kaynağımızsın ve senin karşında ben bile heyecanlanıyorum yani.
Çok
Sen bakma yarışmacı olarak sen jüri karşısındasın ama sen bizim gururumuz bir tanemizsin yani.
Estağfurullah abi. Çok teşekkürler.
O zaman ben her hafta geleyim, böyle iyiymiş burada.
<laughs> Yok, e, bunlar senin bildiğin şeyler. Şimdi mütevazilik yapma. Gerçekten Türkiye'yi en güzel şekilde temsil ediyorsun. Ebru?
Ee, senin için o kadar o kadar çok şeyler söyledin ama Allah senin yolunu açık, bahtını açık etsin. Her şey hep istediğin gibi gönlünce olsun. Çünkü bunları hak ediyorsun sen. Seninle gurur duyuyoruz. Ve çok isterim beraber beni seçmeni. Ve sen antrenman yaparken bak şöyle bir resim düşün. Sen mesela ne yapıyorsunuz o antrenmanlarda, ne yaparsınız siz mesela? İşte şınav mı çekiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ben orada sana oturmuşum, kulağının dibinde şarkı söylüyorum. Bundan daha büyük keyif olabilir mi mesela?
Çok büyük bir çok büyük bir jest olur bu.
E tamam işte. Bunu yaparız mesela. Benim takımıma gelirsen sen antrenmandasın, ben de sana şarkı söylüyorum. Beni seç ne olursun.
Çok çok iyi bir teklif geldi.
Eyvallah, eyvah, eyvah. Mahvolduk.
Evet.
E- evet, evet dinliyorum.